O komisyon çalışmalarına başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videoma hoş geldiniz.
Erkeklerin ise dokuz bin
Evet, bugün Nazi Almanyası olarak Avrupa'nın içinden geçeceğiz. Speedrun Nazi Almanyası.
Finlandiya'da
Bitti lan sana bunu.
Ülke modeli ön plana çıkıyor. Almanya'da dünyada. Geçen
Silahlandır, renklendir, renklen.
Bakanlığı
Versailles Anlaşması'nı çöpe atıyor.
sayısı yeniden maaş bağlanması tartışılıyor.
Attım. Finler ama hemen şöyle atalım, hızlandıralım daha biraz çekilmesi lazım. Speedrun, speedrun ama. Hemen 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 speedrun, speedrun. Speedrun devam. Devam. Ekonomi güzel. Fransa'ya neredeyse beş kat, dört kat koymuşuz. Nice. Lanet olsun Polonya. İngilizler ve Fransızlar yüz kırk soruya yetmiş altı kalmış. Ben şöyle yatırım yapalım. Hmm, Anti-Komintern Paktı. Nice. Sovyet Rusya.
Eh. Bunun vasalları da var. Ukrayna, Belarus, Kara Kafkas Sosyalist Cumhuriyeti, Türkmenistan Sovyet Cumhuriyeti, Özbekistan Sovyet Cumhuriyeti, Tacikistan Sovyet Cumhuriyeti. Özbekistan sanki biraz küçültülmüş. Vardı şu topraklarda Özbek. Ya neyse. Biz devam edelim. <laughs> Zaten her şey kendiliğinden oluyor. Almanya'da ilk böyle yatırımlarla kendinizi geliştirmelisiniz. Sonra böyle bir bastıracaksınız. Bu ne? Hindenburg Zeppelini ehlendi. Nice event. Nice event. Hemen ne oluyor bunun? Ee, halkımızın mutluluğu düşüyor. O zaman vergi almayalım, mutlulukları artsın. Nice. Anschluss. Anschluss. Fransa'ya gitti. Hitler Fransa'ya girelim. Macera. Kale yok mu lan orada? Hayır. Girelim o zaman. Eğer Fransa bir an başarısız olursa Berlin'de kafamız dang. Dang dang. Oha, param bitti ama hala Avusturya savaş ilan et demedi. Aa, Avusturya bizimdir. Aa, burada. Avusturya'daki askerlerimizi de Berlin'e gönderiyoruz. Buradan Avusturya halkına saygılar saygı. Deutschland halkına saygılar saygı. Yaşasın Deutschland bu arada Deutschland Almanca'da Almanya demek. Saldırın. Tüm ordular Berlin'e. Sür. Hmm. Ordularını ilerletiyoruz arkadaşlar. Volkswagen Sudent bölgesine mesela şu toprak ya da şu toprak. İşte o bölgelere verecek. Sonra da savaş ilan edecek. Et diyecek. Şöyle bir hemen gelişme oranlarımıza bakalım. Büyüme oranı. Avusturya açtık.
En çok böyle ekonomimizin en çok iş gücü olan yer Ostora diye bir yer. Ostora malı alması yükseltiyor. En çok iş gücü buralarda var işte. Ostora Viyana'nın değilse. En çok iş gücü buralarda var işte. Hemen buraları geliştirelim. İleride genellikle nüfus sıkıntılar olmaz. Yatırım yapacağım ben buraya, Alman ülkesine. Sonra, sonra bizden kaç Alman ülkesi var? Polon, Polonya'nın yüzde biri bile Alman değil. Aa, şurada, aa, şurada birkaç Alman var. <laughs> Onlar da yüzde biri oluşturmuyor. Slovakya'nın yüzde bir Macar. İtalya'nın yüzde çeyreği İsviçre. Ne? Sudetenland. Evet. Sınırlarımıza bakın Çekoslovakya'nın sınırı. Boom. He. Ben şu bölgede bizim olacak sanıyorum ama ne? Çekoslovakya savaşı ilan edecek. Neyse, hazırlıklara başlıyoruz o zaman. Dur. Propaganda. Hemen birliğine gelelim. Ah, bu birlikleri de geliştir. Manpower'ımız güçlü olmalı. Manpower düşük olursa iş gücü olmaz. İş gücü olmazsa da ekonomi ölür. Osurur. Altın yapar. İshal olur ekonomi. Açık açık böyle. Fransızlardan bunlar asker. Ya da bizden sonra Avrupa'nın en büyük gücü Sovyetler, İspanyol zırhlar iner. Bize girer. Girmeye çalışır. Giremez ama çalışır. Benim en korktuğum şey ne biliyor musun? Sovyetlerin Baltıklardan en değerli toprağıma gelebilmesi. Eh. Ben hemen şunları binalarını kaldırmak zorundayım. Hadi event gelsin Çekoslovakya'ya diye. Savaş başlasın. Sovyetler. Savaş.
Neyse. Başkent üstünden buraya niye burada buradan Lan şurada niye burada burada niye burada? Git. Ordu bas. Cepheler bas. Konuşanlar konuşanlar. Ya. Evet. Biz de hemen Berlin'e dönelim. Berlin'e dönelim. Ki sıradaki savaşı savaşacağımız devlet tabii ki Molozya. Molozya, Polonya değil Molozya. Evet. O Türkiye ile ekonomi anlaşması. Türkiye bor ver lan bize. Ver. Türkiye bizi artı bir seviyor. Çok da sevmiyormuş. Tabii ekonomimiz büyük olunca herkes bize ekonomi anlaşması yapmak istiyor. Evet, hemen sizin bütün topraklarınızı el koyuyorum. Şurada da bir Slovakya kuracağım. Şurayı Macar'a vereceğim. Slovakya kuracağım. Çekleri. Slovakya'mızı kuralım şurada. Slovakya. Bir vasal serbest bırak. Slovak. Niye bu demokratik? Dur ben onun demokrasi. Uzdur. Hangisi uzdur lan? Vasal serbest bırak. Sonra yine işgal et. Dur orada orada. Sen Berlin'e gitme. Sen başka şey var. Işın başka var. Sen buraya vuramıyor musun? Gönder. Lan. Gönder. Gönder. Lan oyun bozuldu. Hayır. İptal, iptal. Bir. Oyun bozuldu diye korktum. Geç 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 geç.
Maalesef bir Slovakya. Bizim vasalımız böyle. Ha, şurada da bir şey kuracağız. Kurmayız. Bir şey gerek. Neyse. Çekos yok. Biz de Slovakya olacağız. Çekoslovakya Slovakya. Lan lan beş bin ordu. Hepsi Slovakya herkes onun peşi. Yine Çekoslovakya ilişkimiz gibi görüşüyor. Macar'la hiç sormuyoruz. Çekoslovakya olmadığı için Macar'la ilişkimizi geliştirdik. Bir pek işimize yaramayacak ama neyse. Hemen sana savaşın oldu. Her yere gidelim. Sloven toprakları ölüm ekonomimiz arttırdı. Heh. Sonra asla bırakmayacağım la. Asla bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Hemen hemen hemen. Nazi Germany. Hadi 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 hızlan hızlan hızlan. Osmanlı. Bakın halkımız yüzde yüz mutlu hep. Ders bir ya. Ders. Yaparsa yaparsa çok. Neyse biz de yatırım yapalım. Ekonomik yatırım. Ne? Dur. Üç ekonomik başkentlerimiz Berlin ve Münih olacak. Lan. Teknolojimiz yetmiyor. Ama benim teknolojimi geçen ben Sovyet. Ya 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 zaman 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 na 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 na. En büyük teknolojik ülkesi bu. Dördüncü. Geri kalanları savaşsın. Neyse bu videoyu burada bitiriyoruz. Nazi Germany birinci bölüm bitti. Hemen şöyle ekonomik yatırımımızı bitirelim.
Git, git, git. Hızlı geç turları. Çiv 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 çiv. Diğer bölümde Polonya'yı ele geçireceğiz. Sonrası zaten garanti Polonya'yı ele geçireceğiz. Bu bölüm görüşürüz. Görüşürüz.